Herkese merhabalar. Bugün MEB'in 3 adım TYT deneme sınavlarındaki 3. adım 1. denemede yer alan coğrafya sorusunu aldım. Sorunun kolaylığı veya zorluğu hiçbir şey ifade etmez. Çünkü YKS her şeyi sorabilecek potansiyele sahip bir sınav ve bunu 2024 TYT Sosyal'de oldukça gördük. Yani en azından ben gördüm. Şimdi atmosferi oluşturan gazların %75'i bu katmandadır. Bunu gördüğümüz zaman troposfer diyeceğiz. Troposfer. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınların süzüldüğü katmandır. Bu stratosfer. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Yani bunu hiç bakmadan girerseniz sınava sorarsa pat diye kalırsınız. Yani sorsa ben de kalırdım düne kadar. Atmosfere giren göktaşları mezosferde parçalanır. Ve son olarak en dıştaki katman isminden belli egzosfer. Yani bize sadece termosfer kaldı böylelikle. Cevap termosferdir. Evet, buraya kadar geldiyseniz eğer dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar.